Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir D B D videosunda uzun süredir oynamadığımız katil olan Maraz'da oynayacağız. Şimdi oyuna geçmeden önce size avantajlarımdan ve eklentilerimden bahsedeceğim. Avantajlarımızdan başlayalım. Kandırıkçımız var öncelikle. Atlama hızımız yüzde on artıyor. İkinci seviyesi olduğu için üçte yüzde on beş oluyor bu. Atladığımız yeri mahluk arkadaşlar on iki saniye boyunca kapatıyor. Gerçekten güzel bir avantaj. Bunun sayesinde uzun uzun loop yapamıyor kurbanlar. Özellikle yüksek ranklarda bayağı iyi gidiyor. Diğer avantajımız kan yankısı. Bir kişinin acısını herkes çekiyor. Bir kurban kancaya as- astığında diğer tüm yaralı kurbanlar kırk beş saniye boyunca kan kaybı ve bitkin durum etkisi altına giriyor arkadaşlar. E, daha sık kan bırakıyorlar yere ve bitkin durum etkisi altında biliyorsunuz ani depar, dört ayak üzerine, kum torbası gibi avantajları kullanamıyorlar kırk beş saniye boyunca. altmış saniye bekleme süresi var. Birisini asıyorsunuz altmış saniye, kırk beş saniyeliğine kan kaybı e, ve bitkin durum etkisi altına giriyor. on beş saniye bekleme var. Bu avantajı altmış saniyede bir kullanabiliyorsunuz. Dak-, dak-, dakikada bir kullanabiliyorsunuz. Diğer avantajımız Efsun Umut Yiyen. Oyunda Efsun'un bir to-, totemimiz oluyor. Bu totem yıkılmadığı sürece bu avantajımız aktif. Bir kurbanı kancaya asıyorum. Ondan yirmi dört metre uzaklaşıyorum. Kurtarıyorlar. Nişan kazanıyorum. Toplamda üç kurbanı astığım zaman ve kurtarıldığı, kurtarıldığı zaman kancadan üç nişan kazanıyorum. Kurbanlara tek atıyorum. Kurbanlara zayıf durum etkisi alt-, altına giriyorlar. Ve beş nişanda da zaten totemi ar- arayacaklar hemen. üç nişan olduktan sonra eğer totem ayakta kalırsa. beş nişanda ise direkt ellerinizle öldürebiliyorsunuz. Yani adaklara mori koymuş gibi direkt bir şekilde öldürebiliyorsunuz kurbanları. Çok güzel bir avantaj. Eğer tabii patlamadığı sürece. Ve bunu koruması için Efsun ölümsüz koydum. Oyunda yine bir Efsun'un avantajımız oluyor arkadaşlar. Ölümsüz avantajı. Mesela ölümsüz yerine Umut Yiyen'i kırarlarsa Umut Yiyen boş bir toteme aktarılıyor ama bir kereye mahsus. Eğer ölümsüz kırılırsa Umut Yiyen kalacak sadece. Önce ölümsüzü ardından Umut Yiyen'i kırarlarsa şu iki avantajım yok sayılıyor, yok sayılacak oyunda. Yani oyuna diğer iki avantajımla devam edeceğim. Asıl olay, asıl olaya geliyorum. Eklentilerimi gösteriyorum hemen. Vigo'nun günlüğü. Arkadaşlar bu çok güzel bir eklenti. Akın esnasında tespit edilemez durumu kazanıyorum. Yani koşarken, gücümü kullanırken akın biliyorsunuz Maraz, e, Maraz'ın gücü. Fırlıyor ileri doğru. E, jeneratörlere hızlı bir şekilde koşacağım. Bu süre zarfını tespit edilemez. Yani kalp atışım yok ve ışığım yok. Sessiz bir şekilde sadece böyle bir ses, bu bağırıyor ya böyle farklı <laughs> değişik bir ses çıkarıyor ya. Sadece o sesim çıkacak. Direkt bir şekilde jeneratörleri hızlı bir devreye atacağım. E, geldim anlamayacaklar bile. Çok güzel bir eklenti. Diğer eklentim ise mantar dikeni. Akın sonrasında iyileşme hızımızı orta seviyede arttıracak kullandıktan sonra. Kendisine yine basıyor ya. Onun iyileşme hızımız var. Orta seviyede arttırıyor. Çok güzel bir e, eklenti. Göreceksiniz zaten. Daha önce de yapmıştık. Bu şekilde böyle bir avantaj dizilimi. Gördüğünüz gibi totem, e, jeneratörleri koruyan hiçbir avantajım yok. Ama Ee, Umut Yiyen ve Ölümsüz iş yapacak hissediyorum. Yani bu çalışmazsa kazanmam bayağı zor olacak. Bu ikisi patlarsa. Ama elimizden geleni yapacağız. Maraz'da da uzun süredir oynamıyorduk. Siz de yorumlarda istiyordunuz oynamamızı. O zaman şöyle hemen hazır diyelim ve oyunumuza geçelim. Ve Sefil Atölye'deyiz arkadaşlar. Otomobil mezarlığı. Hadi bakalım kurbanlarımıza. Birazcık ızdırap olma vakti geldi mi acaba? Şu arka tarafa doğru gideceğim. İçimden biz sanki buralarda bir yerde doğduklarını söylüyor. Evet, çizikler karşıda gördüğünüz gibi. Hmm, buradalar. Güzel. Hadi be. Tam ucunda kaldı. Güzeldi, güzel kaçtı. Nereye çıkacak? Kafası karıştı, kafası karıştı. Geldim, geldim. Ne tarafa doğru gidecek? Ah, bir kum torban olsaydı orada çok şey yapardı biliyorsun değil mi? Hemen alalım seni kardeşim. Lütfen totemlerimi kırmayın arkadaşlar. İstediğiniz gibi. Aha, bir tanesi de buralarda, yakınlarda. İstediğiniz gibi jeneratörde yapabilirsiniz ama lütfen totemlerimi ellemeyin. Lütfen. Aa. Lütfen diyorum gençler. Lütfen seni görüyorum. Lütfen dedikçe elliyorsunuz yani, ayıp ediyorsunuz gerçekten. Aha. Nerede? Göremedim. Göremedim. O tarafa doğru mu gitti? Aha, buradasın demek ki. Vurdun mu? Vallahi vurdum. Niye vur vurdum biliyor musunuz? O totemim de gitti. Neyse. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Şöyle. Çok güzel buldular yalnız ya. Totem avcısı mısınız oğlum siz? Ha, totem avcısı mısınız? Birisi daha burada değil mi? Seni görüyorum. Sen mi buldun ha totem? Ama sen, sen bulmadın. Kurtaran sensin. Buna bir normal vurayım. Ardından süper gücümle geliyorum. Oo! Mükemmeldi. Mükemmeldi gerçekten. Nasıl oraya öyle sığındı? Gördünüz mü? Çok iyiydi. Gerçekten çok başarılı oynadı. Güzel. Şu an iki avantajım var arkadaşlar. İki avantajla oynuyorum şu an. Oradalar galiba. Merhaba. Sessiz bir şekilde geldim.
Şimdi burada şey yapsam bunu yakalayamayacağım. Tepeye mi çıkacak? Evet, tepeye çıkacak. Muhtemelen balansı var bunun. Teşekkür ederim balansın olmadığı için. Balansı vardı tahmin ettim ama balansı yokmuş. O tarafa doğru koşacak. Vuramadım. Vuramadım. O kaçmasaydı güzeldi. Çok güzel şey yapıyorlar ya. Kavisli kavisli baksanıza. Özelliğimi kullanmayayım diye nasıl loopluyor görüyorsunuz değil mi? Boş aslında, palet yok. Ama bana özelliğimi harcatmak için yani sürekli ama özelliğimi yerin, yere göre basma. Yerimize göre kullanmamız gerekiyor. Yani orada da özelliğimi kullanmam. Çünkü vuramam seni orada. Şu tarafa doğru gidelim. Bu var ya, bu çok köpke bu. Bu aşırı köpke bu. Çok güzel eğiliyorlar ya gerçekten. O açıdan vuramıyorum biliyor musunuz? Harbi helal olsun size. Balansını mı kullandı? Tam anlayamadım ama. Bu sefer kurtulamadı. Ona doğru gidiyorum sandı. O tarafa doğru gidiyorum sandı. Ama hata yaptı. Gel bakalım. Geliyorum. Böyle yakalayamaz mıyım bunu acaba? Güzel. Güzel, harika harika. Nereye doğru koştu? Şuraya doğru gitti. Burada çok güzeldi. Çok iyi, çok iyi bir oyun oyundu gerçekten. Bir tanesi bitti. Hmm. Sağdan kaçacak galiba. Buradan kaçacak, evet. Güçlü bir yere giriyor yine. Güzeldi. Mantıklı kullandı. Mantıklı kullandı. Bunu gördüm burada. Şu jeneratörü vuracağım da. Ne tarafa doğru gitti diğeri bilmiyorum. Diğeri atlattı beni ya. Selam. Çok iyi, iyi, şu an yiyorlar jeneratörleri. Üçü de yaralı ama. Jeneratörler şu an ısırıyorlar arkadaşlar. Şu an <laughs> jeneratörü ısıra ısıra yiyorlar jeneratörü. Çok hızlı akacak jeneratör. Bakalım ne olacak maçın sonucu. Merak ediyorum. Erken yakalarsam bende maç ama neyse, şu özelliğimizi kullanmamız lazım. Hemen oraya koşacağım şimdi. Şöyle koşuyorum. Koşuyorum. Şunu yapıyorlar muhtemelen. Çünkü bayağı ilerlemişti bu.
Yaralı değil mi Meg? Evet. Yok, yaralı değil. Güzel. Buradaki palet de yenmişti. Harika oldu. Bamboozle çalıştı. İşe yaradı yani şu an. Vurdun mu? Vurmuştum aslında, biliyor musunuz? Aslında vurmuştum orada. Otayım Aziz'ini uğradık orada. Neyse. Aa, nasıl kafa atmadın ona orada? Dala bir tane kafa atmalıydın ya. Allah'tan kum torbaları yok. Kum torbaları olsa bir de büyük sıkıntıydı. Auto aim çok kötü kazık attı bizi orada. Çoktan düşmüştü aslında bu. Emme. Neyse. Aa, ölmüş bu. Ya bu ölmüş. Ha, burada birisi daha var mı? Var mı burada başka birisi var? Bilemedim. Olabilir. Olmaya da bilir. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Nasıl olsa koşamarken görünmeziz. Geri dönüyorum. Hmm, burada değiller. Şimdi bunlar Meg olduğu için iki tane Meg. Bunlar da şey, kedi de olabilir. Burada birisi yapıyor. Ha, sen demek ki buradasın. Demek ki buradasın ve balanslı mısın? Evet, balanslı. Hop. Çok güzel atlattı beni. Of, oradan nasıl vurdu hiç fikrim yok. Oradan nasıl vurdu dair hiç fikrim yok. Gel bakalım buraya. Diğerlerini de yakalamamız lazım. Şu totemleri pat pat kırmasalardı çok güzeldi ya. Şu tepeye çıkaralım. O diğer iki meg nerede hiç fikrim yok ama. Yetiştim mi? Yetiştim yetiştim. Yetiştim. Şu karşıya koşacağım. Ah, tam koş, koşacağım yere. Belki önüme çıkarlar. Nasıl olsa kalp kalp atışı yok. Evet, burada bir tanesi. Burada yakalayamam. Burada bu şekilde yakalayamam. O da e, yakalayamayacağımı bildiği için buradan ayrıl, ayrılacak. Ayrılmayacak yani. Güzeldi. Paletlerin çoğundan kurtulduk. Güzel. Nereye doğru gidiyor? Hmm, buraya doğru gidiyor ama burada palet yok ya. Paletlerin hepsi bitti kardeş. Hepsi bitti paletlerin.
Tamam. Oradaki jeneratöre baktım da orada bir şeyler yapan var mı diye yokmuş. Güzel. Mar- Maraz güçlü bir katil ama kontrol etmesi biraz zor. Ama alıştığınız zaman gerçekten çok etkili. Kesinlikle. Birisi totem temiz. Sen demek ki totemlerimi temizlersin ha. Ne totem sevdası çıktınız be. Şuna doğru gideceğim. Orada iyileştiriyor mu onu? Evet. Yok, iyileştirecek de. Bir dakika. Sen buradasın. Nereye gitti bu? Aa. Küçük boyumla göremedim onu. Gördünüz değil mi? Güzeldi. Harikaydı. Boyum küçük olduğu için taşın arkasından göremedi beni. Koşalım bakalım şöyle. Uh-oh. <laughs> Bilardo topu gibi sekiyorum aralardan. Gel bakayım buraya kardeşim. Seni şöyle alsalım. Harika bir eklenti gerçekten. Direkt bir şekilde şey yapması, görünmez olması kusursuz yani. Gerçekten kusursuz yapıyor karakteri. Aha, ikisi de burada. Merhaba. Selam. Buradaki paleti kırdılar ablacığım. Nereye gidecek bakalım? Ha, burada olabilir bir tane palet. Bir dakika, kaybettim. O tarafa doğru gitmiş. Buradasın demek ki. Yetiştim mi? <laughs> Çok güzel. Çok güzel dojladı, helal olsun. Ha, yetişemez. <laughs> Tam ucunda kalıyor ya, komik oluyor. Gel bakalım. Aa, bir tane, diğeri de buradaymış. Vay seni gidi hayın, vay seni. Bundan sonra sıçtı. Hadi bakalım, niye bu, bugün ne kadar şanslı görelim. Bugün ne kadar şanslısın bakalım. Orada da pıkki palet de yok değil mi? Gücüm de oluyor. Niye? Yapma beni ya. Bugün <laughs> bugün şans maalesef benimle. Gel bakalım. Hadi bakalım, bugün şans seninle ya. Gerçekten bugün şans seninle. Görüşürüz. Kendine iyi bak. İki adet de kendini kanıtla. Hmm. Yine de hızlı yapamadılar çünkü çok güzel baskı kurduk.
Güzel oyundu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten eklenti çok iyi. Koşarken tespit edilemez durumu Maraz'ı çok güçlü kılıyor. Bir de şunu merak ediyorum. Maraz'ı oynayan arkadaşlar özellikle hangi avantaj dizilimleri ve hangi eklentileri kullanmayı daha çok seviyor? Bunu da yorumlar kısmında yazın. Ve hangi katille ve avantaj dizilimleriyle oynamamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu da istediğiniz bir dizilimdi. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.